Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle benim etkinlik koleksiyonumu göstereceğim. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi böyle bir kutu. Bunun içi dopdolu arkadaşlar. Bugün bunu göstereceğim. O kadar güzel şeyler var ki içinde. Çok güzel. Arkadaşlar e, ama şey sürpriz olsun diye kutuyu bir kenara alalım. Tamam. O zaman içinden ne seçelim ne seçelim. Hmm. Hatta bakın şöyle böyle dopdolu bir kutumuz. Bu düştü arkadaşlar. O zaman ilk bundan başlayalım. Kutuyu çekelim. Evet. Ta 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 tam. Arkadaşlar böyle bir şey çıktı. Çok tatlı değil mi? Minik bir tatlı bir ahtapot. Böyle çok tatlı. <laughs> Yavru ahtapot. Burada arkadaşlar squishy'lerime puan verin. Böyle bir tane squishy. Arkasını da göstereyim öyle. Bir dakika. Bir dakika. Allah. Dur. Tamam. Evet. Şimdi buna geçelim. Böyle bir tane Melody kağıdın üstünde on var. Sanırım e, Melody de puan veriyor yani kendine. Bakar mısınız? Çok tatlı. Arkadaşlar bunun adı Melody mi bilmiyorum ama ben buna Melody demek istiyorum. Evet. Sıradaki en sevdiğim squishy'lerden arasından biri. Karpuz squishy. Çok tatlı değil mi arkadaşlar? Üç boyutlu. Arkası böyle. Çok severim. Tipi altı birazcık yamuk olmuş olabilir şuraları. Neyse sıkıntı yok. Sıraya da geçelim dondurma squishy. Bu da çok yumuşak. Arkadaşlar bakar mısınız? Yazın çok serinleriz böyle. Sırada en yumuşak squishy'ye geçtik. Avatar World'da bir tane karakteri var ve çok yumuşak arkadaşlar.
Sıkmaktan doyamıyorum. Böyle. Şimdi ay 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 görmediğiniz bir şey ya. Asla düşmüştü de neyse. Böyle bir tane. Ya bu onun adını bilmiyorum. Bunun adını bilmiyorum arkadaşlar. Öyle bir şey işte. Bu da sıkıcı. Ay düştü. Böyle. Şimdi gelelim bu tema. Bu tema yumurta. Hele Kutima'nın en popüler şeyi arkadaşlar. Götü. Gerçekten burada. Böyle böyle böyle. Sıkacaksınız. Çok tatlı. Çok tatlı. Neyse. Ee, şimdi bu. Böyle bir tane ayıcık. Bunun ismini de unuttum. Çok tatlı ama. Ve sence buradan ne çıkabilir arkadaşlar? Düşünün. Hmm. Hatta size kopya vereyim. Bu hamburger yapar. Genellikle e, bu çizgi film türüdür. Ve deniz denizin altında yaşar okyanusun. Böyle çeşitli çeşitli bunun arkadaşları vardır. Bunun bir tane denizde kafes vardır arkadaşlar. Hamburger kafesi. Bu hamburger yapar. Böyle. Ee, bunun arkadaşı da e, böyle Patrick'tir. Adı Patrick'tir. Ve evcil hayvanı da salyangozdur. Sanırım salyangozun adı Ben'di. Ben. Neyse. Bakalım doğru bildiniz mi? Hoppa. Evet. Bakalım Sünger Bob diyenler bildi mi? Hmm. O zaman buna geçelim. Kedi. Çok yumuşak ve çok büyük. Çok tatlı mor bir kedi. Ve şimdi buna geçelim. En güzeli bu aralarından arkadaşlar. Böyle Squid Game kedisi. Çok tatlı. Burada arkadaşlar ben bunu e, Google'dan bakıyorum. Ama kendim çiziyorum. Yani tabletin üstüne koyup da çizmiyorum.
Ve tum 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 sahur. Ay tum tum. Arkadaşlar <laughs> burada şunu fark etmiş olabilirsiniz. Burada tum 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 yazıyor ama ben ilk başta e, bu karakteri tanıyınca bunu tum tum sanıyordum. Ama bu tung tungmuş. Tung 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 sahur. Arkadaşlar burada tung tung sahurun şey var ya, Ballerina Cappuccino. İşte onu yapayım arkadaşlar. Ballerina Cappuccino. Tabii ki de artık Tung Tung Sahur delirdiği için Ballerina Cappuccino'yu öldürdü. Ve Ballerina Cappuccino artık bir tane sevgilisi var arkadaşlar. O da um, neydi? Cappuccino Cholomo. O, unuttum arkadaşlar. Böyle bir tane Tung Tung Sahur. Ve bir, iki, üç. Creeper Minecraft'tan Creeper. Arkadaşlar ben bunu pek sevmedim. Çünkü su yüzü var ya, yüzü. Bu arkadaşlar bu ortada duracakmış ama ortada duramadı. Böyle. Biraz da sert. Böyle. Ve bam! Hello Kitty. Arkadaşlar bizim minik bir tane yazıcımız var. Bunu oradan çektirdim ve çok tatlı değil mi? Böyle. Ve gelelim tatlımıza. Bu eski zamanlarda eski tatlı olurdu ya arkadaşlar. Ondan. Arkadaşlar daha neler neler var. Daha bitmedi ya. Neyse bir tane gold, bir tane çanta. Arkadaşlar hızlı hızlı göstereceğim. Çünkü e, ben çok sık evde durmaktan sıkıldım arkadaşlar. Burada arkadaşlar şuradaki peçeteler var ya, onu ben yırttım. Orada o aslında arkadaşlar squishy'ydi, şuradaki peçete görünümlü şey. Squishy'ydi ama ben e, onu ben pek sevmediğim için ve sıkılmadığı, sıkılamıyordum. Sıkılmıyordu. O yüzden ben de onu yırttım. Evet arkadaşlar böyle bir tane hamburger. <laughs> Hadi hamburger göstermişken hmm, ne gösterelim de bir dakika.
Hı, geldim arkadaşlar. Bir tane daha hamburger gösterelim böyle. Çok tatlı. Ve yine bir tane Reaper. Böyle çok tatlı. Çok güzel. Arkadaşlar burada ne yapıyorsunuz? Bugün pazar günü, evet biliyorum arkadaşlar ve gerçekten <laughs> arkadaşlar çok sıkıcı geçti. Bugün e, hava burada şu an esiyor. Böyle arkadaşlar hava kağıdı. Şu an esiyor arkadaşlar, burada çıkacağım yani birazcık dışarıda dolaşasım geldi. Hem güneş yok. Böyle bir tane melodi. Sanırım bu melodiydi. Onun ismini unuttum. Böyle bir tane melodi. Kurumanın en yakın arkadaşı doğru. Ve Hello Kitty. Hello hello hello. Bu benim ilk yapmış olduğum squeeze arkadaşlar. Burada çok tatlı. Oy düştü. <laughs> Ve şimdi oyun konsolu. Çok güzel değil mi? Böyle arkadaşlar böyle. Böyle. Ve karam. Karam. Arkadaşlar böyle bir karam. Et, eti de unutmadım tabii ki, böyle sıkıyor. Bu çok sıkılmıyor. Ve kedi. Arkadaşlar bunun neden böyle mavi derseniz arkadaşlar benim kuzenimden biri yapmış gerçekten. O yüzden ama bunu da ben hala çok seviyorum böyle. Ve bir tane Bonibon. Bonibon bir squishy. Böyle. Çok tatlı. Ve arkadaşlar evet. Bütün squishy'ler dursun. Bütün squishy'lerim bitti. Ve arkadaşlar burada toplanmak üzere. Ve hemen koymak istiyorum içine. Arkadaşlar siz de squishy koleksiyonu yapıyor musunuz? Yapıyorsanız abone olmayı, yorumları yazmayı unutmayın. Böyle. Ay. Evet arkadaşlar ve kutumuzun kapağını, ay benim kutumuzun kapağını da kapatmış bulunmaktayım. Evet arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlulukla kalın. Kalp kalp kalp.